Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. BİRCE Akalay'dan çok güzel görüntüler geldi. Ben de sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum.